Ekranları başında bizleri izleyen sevgili izleyicilerimiz, Şans Merkezi'nden hepinize mutlu akşamlar diliyorum. Ben Merve Akıncı, Çılgın Sayısal Loto çekilişimize hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere Çılgın Sayısal Loto'ya yeni bir özellik eklendi, adı Süperstar. Daha fazla ikramiye kazanabileceğiniz Süperstar oyununu oynamak için Çılgın Sayısal Loto'da altı numara belirleyip Süperstar için de en az bir numara belirlemiş olmanız gerekiyor. Bu arada hatırlatmak isteriz ki Çılgın Sayısal Loto'yu her zaman olduğu gibi altı numara belirleyerek oynayabileceğiniz gibi artı bir Süperstar numarası belirleyerek de oynayabiliyorsunuz. Ve tüm bu detaylara en yakın bayinizden ve milli piyango online nokta com sayfasından bilgi alarak ulaşabiliyorsunuz. Değerli izleyenler, bizler tüm çekilişlerimizi Dünya Piyango Birliği standartları ve kurallarına uygun olarak gerçekleştiriyoruz. Çekilişi gerçekleştirdiğimiz makinelerimizde Dünya Piyango Birliği üyesi firma tarafından üretilen son teknoloji çekiliş makineleridir. Çılgın Sayısal Loto çekilişimize özel bu akşam doksan adet top şeffaf tüplerde yerini aldı. Toplarımız çekiliş öncesi heyetimiz tarafından tartılıyor ve kontrol ediliyor ve tüm çekilişlerimiz çekiliş heyetimizin huzurunda el değmeden şeffaf bir şekilde gerçekleşiyor. Bu akşam çekilişte bizlere eşlik edecek heyeti şimdi sizlere takdim etmek istiyorum. Sisal Şans Yetkilisi Sayın Mustafa Güdelci, hoş geldiniz. Milli Piyango İdaresi Yetkilisi Sayın Özkan Sancar, hoş geldiniz efendim. Beşiktaş yirmi altıncı Noteri İmza Yetkili Katip Sayın Ergün Kurt. Sayın Kurt hoş geldiniz. Hazırlıklarımız tamamsa çekilişe geçebilir miyiz?
Hazırlıklarımız tamam. Çekilişe başlayabiliriz Merve Hanım.
Teşekkür ediyoruz. Değerli izleyenler, Çılgın Sayısal Loto çekilişimize geçmeden önce bazı kuralları sizlere hatırlatmak istiyorum. Çekilişimiz sizler de görüyorsunuz iki ayrı makinede gerçekleşecek. Öncelikle sağ tarafında görmüş olduğunuz ilk makinemizde doksan adet top içerisinden makine sizler için altı şanslı numara belirleyecek. Büyük ikramiyeyi kazanmanız için bu altı şanslı numarayı doğru tahmin etmeniz gerekiyor. Sonrasında makine artı bir joker numarası belirleyecek. O da beş artı bir kategorisine ait olup diğer kategorilerle bir ilgisi yoktur. Evet, öncelikle çekilişimizde doksan adet top içerisinden altı şanslı numarayı doğru tahmin ederseniz kazanacağınız büyük ikramiye bedelini açıklıyorum. doksan iki milyon beş yüz altmış yedi bin iki yüz doksan beş T L'dir. Küsuratıyla sizler de görüyorsunuz şu anda ekranda. Bakalım kimin ya da kimlerin hayalleri gerçek olacak. Heyecanla bizler de sizler gibi bekliyoruz. Evet, ilk makine çekilişimizi tamamladıktan sonra çekilişe sol tarafımda görmüş olduğunuz ikinci makinemizle devam ediyor olacağız. doksan seri numara içerisinden makine sizler için bir süperstar numarası belirleyecek. beş, dört, üç, iki, bir kategorilerine ek olarak süperstar numarasını doğru tahmin ettiğinizde kazandığınız kategorinin ikramiyesini arttırabileceksiniz. Heyecanımız canlı yayında devam ediyor. Saatler yirmi bir otuz üçü gösteriyor ve Çılgın Sayısal Loto çekilişini başlatıyoruz. Tüm Türkiye'ye bol şans diliyorum. Toplarımız makinenin içine girdi ve yüksek hava akımı teknolojisiyle çekiliş el değmeden gerçekleşecek. Evet, ilk makinemizle başladık. doksan adet top içerisinden altı şanslı numara öncelikle makine tarafından belirlenecek. Büyük ikramiyeyi kazanmanız için bu altı şanslı numarayı doğru tahmin etmeniz gerekiyor. İlk şanslı numaramız geliyor. yirmi bir ilk şanslı numaramız. Değerli izleyenler, bu arada tüm çekilişlerimiz bu akşam da dahil Milli Piyango T V YouTube ve Milli Piyango Online nokta com sayfalarından canlı olarak yayınlanıyor. Çekilişe dair tüm sonuçları yine bu sayfalardan kontrol edebiliyorsunuz. İkinci şanslı numaramız seksen sekiz. Bir hatırlatma daha yapalım. Şans oyunları uygulamasını indirerek dilediğiniz oyunu oynayabilir ve yine tüm sonuçları sayfadan kontrol edebilirsiniz. Üçüncü şanslı numaramız elli beş. Büyük ikramiye için son üç şanslı numarayı heyecanla bekliyoruz. Şu anda canlı yayındayız. Dördüncü numaramız geliyor. seksen altı. Bu arada çoklu çekiliş seçeneğini işaretleyerek birden fazla çekilişe katılabilir ve böylece şansınızı da arttırabilirsiniz. Heyecan devam ediyor. Çılgın Sayısal Loto'da saatler yirmi bir otuz beş. Beşinci şanslı numara geliyor. seksen bir. Evet, bir şanslı numaramız kaldı. Büyük ikramiyemiz doksan iki milyon beş yüz altmış yedi bin iki yüz doksan beş T L'dir.
Büyük ikramiye için altıncı ve son şanslı numaramız makinemiz tarafından belirlendi. yirmi. Evet, şimdi artı bir joker numarasıyla çekilişe devam ediyoruz. Bu belirlenen altı şanslı numaradan beş şanslı numarayı doğru tahmin ederseniz beş artı bir kategorisinin ikramiyesini kazanabileceksiniz. Saatler yirmi bir otuz altı, Milli Piyango T V, YouTube ve Milli Piyango Online nokta com sayfalarında canlı yayındayız ve artı bir joker numaramız makinemiz tarafından geliyor. Joker numaramız da doksan. Evet, Çılgın Sayısal Loto çekilişimizin ilk makine numaraları belli oldu. Sizler de görüyorsunuz. Şimdi çekilişimize sol tarafımızdaki makinemizle devam ediyor olacağız. doksan seri numara içerisinden makine sizler için bir süperstar numarası belirliyor olacak. Çekilişimiz Milli Piyango T V, YouTube ve Milli Piyango Online nokta com sayfalarından canlı olarak yayınlanıyor. Saatler yirmi bir otuz yedi. Çekilişi başlatıyoruz. Tüm Türkiye'ye bol şans diliyorum. Toplarımız makinenin içine girdi ve yüksek hava akımı teknolojisiyle çekiliş her zaman olduğu gibi el değmeden gerçekleşecek. İkinci makinemiz tarafından şu anda belirlenen süperstar numaramız geliyor. otuz iki süperstar numaramızda. Evet, çekilişimizi tamamladık. Numaraları sizlere tekrar etmek istiyorum değerli izleyenler. yirmi, yirmi bir, elli beş, seksen bir, seksen altı ve seksen sekiz. Çılgın Sayısal Loto'da ilk makinemiz tarafından büyük ikramiye için belirlenen altı şanslı numaramız. İlk makinemiz sonrasında artı bir joker numaramızı belirledi. O da doksan ve ikinci makinemiz tarafından belirlenen süperstar numaramız otuz iki. Büyük ikramiyemizi sizlere tekrar edeyim. doksan iki milyon beş yüz altmış yedi bin iki yüz doksan beş T L'de büyük ikramiyemizdir. Çekiliş heyetine teşekkür ederiz. Bu akşam çekilişte bizlere eşlik ettikleri için kendileri şu anda kapanış evraklarını imzalıyorlar. Evet değerli izleyenler, Çılgın Sayısal Loto çekilişimiz bu akşam da sona erdi. Her pazartesi, çarşamba ve cumartesi günleri saatler yirmi bir otuzu gösterdiğinde Çılgın Sayısal Loto çekilişi heyecanı devam ediyor olacak. Yarın akşam ise yirmi bir otuzda Süper Loto çekilişi heyecanıyla tekrar sizlerle buluşacağız. Tekrar görüşünceye dek sağlık, başarı, şans, huzur sizinle olsun efendim. Hoşça kalın.
Tüm Milli Piyango oyunlarının çekiliş sonuçları milli piyango online nokta com'da ve mobil uygulamamızda. Kazançlarını bilet üzerindeki Q R kodu okutarak Milli Piyango Şans Oyunları mobil uygulamasından veya milli piyango online nokta com'dan görüntüleyebilirsin. Milli Piyango, herkesin şansı.